Ben gidiyorum, siz kalıyorsunuz.
Beysiz oba, komutansız birlik olmaz kardeş.
Bundan sonra beyiniz de, komutanınız da Korkut. Bir dediğini iki etmeyeceksiniz. Bu ülkenin mühendisleri bir milli uçağımız olsun diye aylarca gece gündüz evlerine gitmeden çalıştılar. Cumhuriyetimizin 100. yılında uçsun diye, göklerde havalansın diye evlerine gitmediler. Çocuklarını bile görmediler. Bu alçaklar onu hedef almışken kimse hiçbir yere gidemez. Anlaşıldı mı?
Eyvallah.
Eyvallah.
Kötü komşular ne olacak?
Şu iş bitene kadar beraberiz.